Senenin ilk haftasında herkese merhaba. Call of Duty Warzone'a yeni bir harita daha. Cyberpunk 2077'nin mücadelesi sürüyor. Star Citizen yine ertelendi ve daha fazlası. Call of Duty Warzone için geçtiğimiz haftalarda yayınlanan büyük yama ile oyuna eklenen Rebirth haritasından sonra şimdi de Ural Dağları haritasının haberleri basına sızdı. Rebirth haritasının küçük olması sebebiyle oyun tarzı bütün oyunculara hitap etmiyordu. Call of Duty Cold War'un 40 oyunculu Fireteam modunun geçtiği Ural Dağları haritasının Warzone'a ekleneceği savı, oyun kodundaki isminin önündeki WZ harflerinin keşfedilmesiyle güçlenmiş oldu. Harita, mevcut ana harita olan Verdansk'a göre daha az yüksekliğe sahip ve herhangi bir şehir merkezi içermiyor. Fireteam oyun modunda iki takım haritada mevcut uranyum kaynaklarını diğerlerinden önce toplamak ya da vakit dolduğunda daha çok kaynağa sahip olmak için savaşıyor. Mevcut Warzone haritasındaki Plunger moduna oldukça benzeyen bir oyun tarzı. Söylentilere göre yeni haritanın eklenme tarihi Mart 2021 olarak görünüyor. Bu aynı zamanda Warzone'un birinci yıl dönümü. Aralık ayında Cyberpunk 2077'nin yapımcı şirketi CD Projekt Red'in Los Angeles'ta yatırımcılar tarafından toplu olarak dava edilmesi sonrası CD Projekt Red kolay teslim olacakmış gibi görünmüyor. Yatırımcıların en büyük savı yapımcının oyunun piyasaya çıkan haliyle ve eksiklikleriyle ilgili kendilerine tam olarak dürüst olmaması ve eski jenerasyon konsollardaki performansını kendilerinden tamamen saklaması olarak özetlenebilir. Bunun doğruluğu tartışılmakla birlikte oyunun sayısız sorunla piyasaya sürülmüş olmasına rağmen ilk hafta içinde 13 milyon adet satarak pazarlama dahil tüm yatırım maliyetini karşılayıp kâra geçmeye başlaması, yatırımcıların bu süreçten belirttikleri kadar da zarar etmediklerini gösteriyor. Bununla birlikte yapımcı firma CD Projekt Red 2021 yılının ilk çeyreğinde ücretsiz bir ek paket geleceğini duyurdu. İçeriği ve çıkış tarihi belirli olmamakla birlikte yapımcı firma içinden isimsiz çalışanlardan gelen duyumlarda oyunun yıl sonu tatil dönemine yetişebilmesi için birçok mekan ve özelliğinden feragat edildiğini duymuştuk. Bu gibi oyunun piyasaya çıkışına yetiştirilememiş özelliklerinin tümünün ek paket olarak gelecek olması son derece muhtemel ve sevindirici. Bu ay sonuna kadar 1.07 yaması da yüklenmiş olacak. Yama genel olarak temel hataların düzeltilmesini ve eski nesil konsollarda performans problemlerinin giderilmesini içeriyor. Henüz içeriği belli olmayan 1.08 yaması da Şubat ayı içinde hazır olacak. Tüm bu gelişmeler CD Projekt Red'in Cyberpunk 2077'yi olması gereken yere getirmeden kolay kolay kaderine terk etmeyeceğine dair umut veriyor. Star Citizen bir kez daha ertelendi. Beta teste çıkması gereken tarihi 6 ay geçmiş olan oyunun şimdiki çıkış tarihi ne zaman biterse olarak güncellendi. Oyunun yapımcısı Chris Roberts yapmış olduğu açıklamada 2020'nin pandemiyle birlikte çok zor bir yıl olduğunu ve bu durumun oyunun yapım sürecini etkilediğini belirtti. Pandemi muhakkak ki etkili olmuştur ancak konu Star Citizen olduğunda oyuncular gecikme ve ertelemelere çok da yabancı değiller. Birçok eleştirmen oyunun yapımının doğrudan oyuncular tarafından finanse edilmiş olmasının Chris Roberts'a gereğinden fazla hareket ve zaman imkanı verdiği ve bu sebeple yapımcının oyunu sürekli mükemmelleştirmek adına asla bitiremeyeceği kanısında.
Doğruluk payı olabilir ancak yine de hiçbir yapımcı oyunun sonsuza kadar yapım aşamasında olmasını istemez. Şimdilik genel kanı oyunun beta testin 2022 yılının ilk çeyreğinden önce hazır olamayacağı yönünde. Şahsen 2015 yılında oyunun yakında çıkacağı düşüncesiyle 200 dolarlık bir uzay gemisi paketi almış olsaydım şu an oldukça sinirli bir oyuncu olurdum. PlayStation Plus üyeleri için yeni ücretsiz oyunlar açıklandı. Shadow of the Tomb Raider, GreedFall ve Maneater oldukça yüksek profilli oyunlar ve henüz sahip olmamış ve oynamamış olanlar için göz atmaya değer görünüyor. 2021'in ilk haftasından şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bendeniz Versitonic. Sağlıklı kalın, oyunda kalın.